Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle Kaderi Tarikatı Muhammediye Kolu Şeyhi Seyyid Muhammed Ustaoğlu Rahmetullah Aleyh Hoca Efendi'nin Tasavvuf, Tarikatlar ve Silsileleri isimli eserinin birinci cildinden Ehl i Küfrün İçerisinde İslamiyeti Yaşamak isimli sohbetin ikinci bölümünü aktarmak istiyorum. Zikir yapan lisanı Allah Celle Celaluhu sever. Zikir yapan lisanı dağlar ve taşlar da sever. Zikir yapan lisan ile birlikte dağlar ve taşlar da zikir yapar. Semanın kuşları da zikir yapar. Sofunun oturduğu haneler, seccadeler, kilimler o sofu ile birlikte zikir yapar. Allah-u Zülcelal Hazreti Davud'a hitaben, ey Davud, dağlara söyle benimle birlikte zikir yapın, Zebur'u okuyun de, kuşlara da söyle seninle birlikte zikir yapsınlar buyurmaktadır. Allah Celle Celaluhu bu olayı Kur'an-ı Kerim'de zikretmektedir. Ey dağlar ve kuşlar, siz de Davud ile birlikte beni zikredin, tesbih edin. Zikir ehli öyle bir sevgili varlıktır ki melekler ona gıpta ederler ve imrenirler. Hatta peygamberler dahi onlara gıpta ile bakarlar ve zikir çeken kullara imrenirler. Ey sofular! Sizler sık sık cemaatleşin, halaka kurun, zikir meclisleri tertip edin. Sayımız azdır diyerek vazgeçmeyin. Üç kişi dahi olsanız oturup zikir yapın. Semanın ve küre-i arzın melekleri, ey melekler gelin burada halaka-i zikir yapılıyor. Siz de dinleyin. Bunların etrafını çevirin. Bunların affı için siz de dua edin diyerek birbirlerine ve çevreye haber salarlar. Çok uzak yerdeki melekler dahi gelerek toplanırlar. Zikir halkasının etrafını kat kat sararlar. Ya Rabbi, bu kulların seni ne kadar seviyor. Seni zikrediyorlar, sana iltifat ediyorlar, sana dua ediyorlar diyerek gıpta ederler. Aziz kardeşlerim, sizler çok sıkıntılı zamanlarınızda da zikirden vazgeçmeyin. Zikir o kadar tatlıdır ki zikreden kişinin derecesine melekler dahi ulaşamaz. Zikredenin şerefine hiçbir şeref ulaşamaz. Hazreti Muhammed'in ümmeti çok kıymetlidir. Bu ümmet içerisinde zikre devam edenler ise kıymetlilerin kıymetlisidir. Hazreti Musa aleyhisselam, Ya Rabbi ben de ümmeti Muhammed'den olayım diyerek Allahu Zülcelal'e dua ediyor. Allah Celle Celaluhu ile konuşan bir peygamber ümmeti Muhammed'e gıpta ediyor. Nitekim Allahu Zülcelal ümmeti Muhammed'e hitaben şöyle buyurmaktadır. Ey Hazreti Muhammed ümmeti! Sizler bütün beşeriyetin en hayırlısı ve sevimlisisiniz. Allah-u Zülcelal ümmeti Muhammed'i beşeriyete, tüm insanlara şahitlik yapması için diğerleri üzerine şerefli kılmıştır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Sizleri vasat bir ümmet kıldık. Yani Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar gelen tüm ümmetlerden sizler üstünsünüz. Onlar sizlere gıpta eder, sizler de onlara şahitlik yaparsınız. Geçmiş peygamberler sizin Allahu Zülcelal'ın indinde şerefli bir ümmet oluşunuza gıpta etmektedirler. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Sizin bir iyi ameliniz on tane olur. Ümmet Muhammed'in beş vakit namazı elli vakite tekabül etmektedir. Allah Celle Celaluhu katında elli vakit olarak kabul görmektedir. Bir kulun Allahu Zülcelal'in rahmetine ve affına en yakın olduğu yer secde ettiği yerdir. Kul secde ettiği zaman Allah Celle Celaluhu rahmeti ve lütfu ile tecelli eder. Miraç günü ümmet Muhammed üzerine beş vakit namaz farz oldu. Allah Celle Celaluhu katında beş vakit elli vakit olarak kabul gördü. Namaz farzdır. Namazları ihmal etmeyin. Arzda ve semada her nerede ibadet yapan varsa hepsinin ibadet şekilleri beş vakit namazın içinde gizlidir. Semavatın ve arzın meleklerinin ibadet şekillerinin hepsi beş vakit namazın içinde gizlidir. Bir kul namaz kıldığı zaman semavatın ve arzın meleklerinin ibadeti kadar ibadet etmiş olmaktadır. Allahu Zülcelal, Habibim Muhammed, seni yaratmamış olsaydım kimseye lüzum görmezdim. Hiçbir şeyler yaratmazdım, halk etmezdim. Senin sevginden dolayı bu varlıkları halk ettim. Senin sevgi, muhabbetinden dolayı bu kainat, bu insanoğlu, bu melekler yaratıldı. Seni kendim için halk ettim, kainatı da senin için halk ettim buyurmaktadır. Bizler elhamdülillah böyle üstün bir peygambere ümmet olmuşuz. Ey Muhammed, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik ayeti celilesiyle anlatıldığı üzere alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyiz.
Onun rahmeti bütün varlık alemine sirayet etmiştir. Hatta iblis dahi ey e, ya Rabbi, alemlerden birisi de benim, bana da rahmet, merhamet et. Hazreti Muhammed'in varlığından, rahmetinden ben de istifade edeyim. Sen onu alemlere rahmet olarak gönderdin. Ben de hissedarım ve hissemi istiyorum diye kafa kaldırdı, dua etti. Allah-u Zülcelal Hazreti Adem'i yarattı, eşi Havva validemiz ile birlikte onu cennetine koydu. Ve sakın şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz diyerek tembihte bulundu. İblis Hazreti Adem'e vesvese verdi. Hazreti Adem eşiyle birlikte o yasak ağaçtan yedi. Neticede Allah-u Zülcelal Hazreti Adem'i, eşini ve İblis'i yeryüzüne indirdi. Hazreti Adem hatasını anlayarak, Ya Rabbi, biz zulmettik, hata ettik, isyan ettik, günah işledik, gel bizi affeyle diyerek tevbe etti. İblis ise suçu nefsine bulmadı, kendi hatasını kabullenmedi ve suçu Allah-u Zülcelal'e isnat etti. Beni sen yanılttın, sen beni bu yola sevk ettin, beni azdırdın, bana vesvese verdin, bu hataları, bu günahları sen yaptırdın diyerek Allah-u Zülcelal'i suçladı. Bu sebepten dolayı mağfur olmadı, günahları affolunmadı. İblis kafirlerden oldu, rahmeti ilahiden kovuldu ve lanetlendi. Biz seni ancak alemlere rahmet olasın diye gönderdik ayeti celilesi nazil olduğunda İblis de ben de alemlerden bir parçayım, bana da rahmet et ya Rabbi diye yalvardı. Allah-u Zülcelal İblis'e kovulduktan sonra sabah akşam birer tokat vurması için bir melek vazifelendirmiş idi. İblis bu meleğin sabah vurduğu tokadın acısını akşama kadar çekermiş. Akşam vurduğu tokadın acısını ise sabaha kadar çekermiş. Allah-u Zülcelal o meleğin vurduğu tokatın birisini kaldırdı. İblis dahi Hazreti Muhammed'in rahmetinden faydalandı. Şu ehli küfür, ehli dalalet ve gaflet cemaatinin içinde yaşayan Müslümanların bilmesi gereken bazı önemli noktalar ve hakikatler vardır. Birinci hakikat şudur ki ehli küfür cennete giremez. Gerek Yahudisi, gerekse Hristiyanı, gerek müşrikler ve, ve daha başka türlü türlü inançlara mensup kişiler cennete giremez. Hristiyanlık alemi üçlü bir uluhiyet anlayışını benimseyerek tevhid akidesinden saptılar. Hristiyanlar ehli küfürdür. Yahudiler Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ı Allah Celle Celaluhu'nun oğlu kabul ettiler ve bunlar da ehli küfürdür. Yeryüzünde tek bir din vardır. Tüm peygamberler tek bir din getirdiler ki bu din İslam dinidir. Tevhid dinidir.
Ben derim ki eğer bu dalaletin, gafletin içinde, bu küfür ehli insanların içinde imanınızı korur iseniz sizin bir hasenatınız bin olur. İkinci hakikat şudur ki Müslüman genç erkek çocuklar Hristiyan kızlarla evlenebilir ama Müslüman bir kız çocuğu bir Hristiyan ile evlenemez. Eğer Müslüman bir kız çocuğu ehli küfür ile evlenir ve evlendirilir ise zina suçu işlemiş olur. Allah Celle Celaluhu'ya en büyük isyanda bulunmuş olur. Şeriatın nazarında mahkum olur. Şer'i cezalara muhatap olur. Sakın ha genç kızlarımız, Müslüman kızlarımız Hristiyan erkek çocuklar ile laubali olmasınlar. Onlar ile evlenmeye kalkışmasınlar. Bu büyük bir suçtur. Böyle yapanların hem dünyası hem de ahireti kaybolmaktadır. Üçüncü hakikat şudur ki, Hristiyanlar erkek ve kadınlar ile alışveriş yapılabilir. Hristiyan erkek ve kadınlar ile alışveriş yapılabilir. Onlar ile komşuluk ilişkileri ve insani ilişkiler sürdürülmelidir. Onlarla komşuluk ilişkileri geliştirilebilir. Şeriatın hükmü olmadıkça onlara kötü muamele yapılamaz. Onlarla iyi geçinilmelidir. İslamiyet'in aleyhinde olmayan her hususta ehli küfür ile alışveriş yapılır ve onlarla insani ilişkiler kurulur ve geliştirilir. Onlar her ne kadar ehli küfür olsa da son neticeleri belli olmadığından dolayı bunlar cehennemliktir diyerek muamele yapılmamalıdır. Dördüncü hakikat şudur ki Hristiyanların ve ehli kitabın kestiği bir mal yenebilir. Bununla birlikte kurbanın hükmü ayrıdır. Kurbanı Müslümanlar keser ve kurbanın payı Müslümanlara verilir. Hristiyanlara ve diğer ehli küfre verilmez. Onlara pay edilmezdir. Şimdi bizlerin en mühim davası imanımızı koruyup kollaştırmaktır. Eğer bir kul iman ile ölür ise yakasını azab-ı ilahiden kurtarmış olur. Tavsif edilemeyecek nimetlere nail olur. Cennete girmek ve cemalullah'ı görmekle müşerref olur. Allahu Zülcelal iman ile ahirete göçmeyi nasip ve müesser eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.